Adnan'ın evine niye gittin söyle.
Sakin ol, panik yapma.
Eğer ondan da para istediysen, eğer Nihat gibi onu da ikna ettiysen...
Ne yaparsın? Adnan'la evlenmekten vaz mı geçersin?
Onunla evlenmeme engel olamayacaksın. Adnan beni seçti. Beni, beni. Bu gerçeği değiştiremeyeceksin. Ondan faydalanmana fırsat vermeyeceğim. Bir kuruşunu bile alamayacaksın, izin vermeyeceğim. Onun sahip olduğu her şey bundan sonra benim aynı zamanda. Senin için açılmayacak o kasa. Boşuna heveslenme.
<laughs> Ben bu kadını tanıyorum. Aynı hırs, aynı öfke, aynı ihtiras. Ne kadar babamın kızıyım desen de sen benim kızımsın Bihter. Seninle gurur duyuyorum. Geçen gece beni aradığında o kadar mutlu oldum ki.
Uykundan uyandırdığım için mi?
Gerçekten özledin mi beni?
Evet. Yokluğun hissediliyordu.
Hı?
Sen yokken çok sıkıcıydı burası.
Bak aç o bavulu. Hepsini sana aldım.
Ne gerek vardı anne?
Bir de bunu.
Nereden çıktı bu?
Sen küçükken birlikte binmiştik. Öyle mutluydun ki. Arada dönüp beni öpüyordun. Çocukluğumdan mutlu bir anım yok demiştin. O gün mutluydun ama değil mi?
Aman anne.
<laughs> Hadi sen bak diğerlerine, ben de Peyker'i arayayım.
Whether I might, at some stage, afford a house of my own in the country.
Dur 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 dur. Annem arıyor. Alo. Nasılsın anneciğim? Geçtiniz mi Paris'e?
Hayır, daha yakına geldim.
Nereye?
Yarın sabah kahveye gel de Feridun'un hediyelerini vereyim.
Aa, döndün mü?
Evet. Bugün öyle esti aklıma, atladım uçağa geldim.
Aa, çok iyi. Yetti mi bu kadarı bari?
Tatil değil ama Sevil <laughs> yetti.
<laughs> Bak şimdi.
Neyse sabah gel de konuşalım uzun uzun.
Tamam canım, gelirim.
Nihat'a selam.
Onun da selamı var. Çok öptüm, görüşürüz yarın. Hadi bay bay. Dönmüş.
Gözümüz aydın.
Aşk olsun.
E ne dedim, bir şey demedim ki. Çok durağan geçiyordu hayatımız. Biraz hareketleneceğiz, fena mı?
Bozma keyfimi.
Şaka yaptım hayatım.
Your Mama and I want you to be happy. We will announce your engagement. You can marry with our blessing and our love.
Hepsi şahane, teşekkür ederim.
Bavulla yollarım yukarı.
Kendine bir şey almadın mı?
<laughs> Biraz. <laughs> Sen iyi misin?
Evet tabii.
Gözyaşların burnunun ucunda sanki. Bir şey mi oldu ben yokken?
Hayır canım, hiçbir şey olmadı. Aslında benim de bir tatile ihtiyacım var. Uzun bir tatile.
Söyle Adnan'a işlerini yoluna koysun. Gidin beraberce.
Tamam.
Behlül Elif'te kalmamış yine.
İşi vardır belki yarın sabah.
İyi akşamlar. Ben yiyecek bir şeyler rica edeceğim. Hamburger olabilir. Bir de Akdeniz salatası. Hamburger. Meyve suyu. Portakal. Yalnız mümkün olduğu kadar çabuk lütfen. Sabahtan beri bir şey yemediğimi hatırladım. Teşekkürler.
Merhaba.
Ne işin var burada? Niye geldin?
Nasıl olduğunu görmek istedim.
Hem etrafımız gazeteci kaynıyor diyorsun, hem kalkıp peşimden geliyorsun. Takip etmişlerdir şimdi. Bu tedbirsizliği nasıl yaptın?
Aşağıdaki restorana yemeğe geldim. Çetin Özder'le. Bu gece yemeğe çıkalım deyince özellikle seçtim burayı. Kimse arada yukarı çıkacağımı tahmin edemez.
Sana inanamıyorum.
Evet. Güzelmiş. Ama burada çok kalmayı düşünmüyorsun herhalde.
Evet, çok kalmayacağım. Ama eve de dönmeyeceğim. Başka planlarım var.
Nihal ameliyat olmuş. Kolu iki yerden kırılmış. Çivi takılmış. Konuştum biraz önce, iyiymiş şimdi.
Geçmiş olsun.
Morali de yüksekmiş. Önemli olan o. Behlül bir saniye bile nişanlısının yanından ayrılmıyormuş tabii.
Çok iyi.
Onların da planları değişecek haliyle. Nihal bu gece düğün tarihini öne çekeceklerini söyledi. Söylentilere son verebilmek için daha hızlı hareket edecekler. Bir süre gözden kaybolacaklar. Ortalık durulana kadar baş başa bir yerlere giderler. Etraf sakinleşince döner evlenirler. Herkesin ağzı kapanır böylece.
Sen yazdın senaryonu.
Hayır. Yemin ederim doğru. Ziyagillerin toparlanması için en mantıklı yol bu çünkü. Şu anda bütün dikkatler mecburen Nihal'in üzerinde. Ama Adnan'ın da sana böyle bir şey teklif edeceğini düşünüyorum. Bir süre gözlerden uzak olmak size de çok iyi gelecek.
Biz diye bir şey yok artık. Bitti.
Saçmalama.
Tamam, uğradığın hakaret karşısında çok doğru bir duruş sergiledin. Sessiz kalacak değildin tabii. Haklı olarak koydun tavrını. Ama bu kadar yeter. Daha ileri gitmenin hiç alemi yok. Bu sana çok bir fayda sağlamayacağı gibi büyük zarar verir.
Karışma anne, yeter. Ben ne yaptığımı çok iyi biliyorum.
Öfken mantığının önüne geçmiş durumda. Biraz sakin düşünürsen söylediklerimin hepsine hak vereceksin. Dönüp arkanı gidersen ne olacak Bihter? Bir süre sonra herkes kendi hayatına dönecek. Adnan Nihal'le Behlül'ün evliliğine konsantre olacak. Gündeminden çıkacaksın yavaş yavaş. Sonra o sensizliğe alışacak, sen de yalnızlığa. Aklını başına topla. Adnan çok pişman şimdi. Seni geri kazanabilmek için yapmayacağı şey yok. Bu fırsatı iyi değerlendir. Adnan'ın dikkati dağılırsa bütün şansını kaybedersin.
Teşekkür ederim.
Ben de kalkayım artık. Aşağı ineyim. Çetin merak etmiştir.
Bence de.
Adnan'a karşı incinen gururunu kurtardın. Ama bu tavrını sürdürürsen yakında ayaklar altına almak zorunda kalırsın. Bu da sana hiç yakışmaz. Aklını başına topla. Bu şansı iyi kullan. Aa, gel canım.
Bitti mi hazırlıklar?
E işte. Katya, şu kitapları Matmazel gelince verirsin. Çok da teşekkür ettiğimi söyle.
Peki efendim. Bir şey içmek ister misiniz?
Bihter?
Hayır.
Tamam, çık sen. Aa,
Matmazel'e karşı niye tavrını birden değiştirdin?
Aman.
Birlikte yürüyüşe çıkmalar, uzun uzun sohbetler, size ne getireyimler, bu samimiyet.
Benim için yaptıklarından sonra onun hakkında yanıldığımı anladım.
Seni hastaneye götürdü diye mi yelkenleri indirdin? Kim olsa aynı şeyi yapardı. Başka bir durum var ya da başka bir hesabın. Ya bir şey planlıyorsun ya da benim damarıma basmak için ona böyle iyi davranıyorsun. İkisinden biri.
Hiçbiri canım. Dediğim gibi yanıldığımı anladım.
O zaman ben yine yanıldığını söyleyeyim sana. Senin uyarılarına kulak asmıyordum ama kadın silahlarını kullanmaya başladı.
Ne gibi?
Adnan'a yakınlaşmaya çalışıyor.
Bir şey mi gördün?
Senin dediğin gibi bir numaralar, bir şeyler. Usul usul Adnan'a yaklaşmaya çalışıyor.
Kesin bir şey yok yani. Yanlış anlamışsındır.
Beni şaşırtıyorsun.
Canım, bu paranoyanın sebebi benim, biliyorum. Ama ben onu çok iyi gözlemledim. Artık senin için bir tehdit olarak görmüyorum onu. O mektupta yazılanları da önemsemiyorum. Kırık bir kalbin hezeyanları. Gelmiş geçmiş. Boş ver.
Ha, onu savunuyorsun.
Rahat ol canım. Kendine güven. Deniz Hanım'dan sana zarar gelmez.
Allah Allah, niye herkes birden Matmazel'in tarafında oldu?
Bilmem.